Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam oğlum hoş geldin.
Baba.
Efendim. Ha ne var baba ne var ha? Ha, baba.
Ben Arjantinyalı forma aldım. Arkasında da Messi yazıyor. Ee, 200 lira verir misin?
200 lira ben sana para veremem oğlum 200.
Fenerbahçeli forma aldım.
Oğlum. Oğlum hayırdır lan manyak mısın sen Fenerbahçeli değilsin sen Galatasaraylısın. Oğlum sen kafayı mı yedin?
Fenerliyim. İyi. Bana oradan bir dürüm yap.
Oğlum sakın ha Fenerbahçe forması falan alayım deme ha.
Tamam dürüm yap bana. Uzatma.
Hayret bir şey ya.
Hadi.
Oğlum sen dilin uzamış ha. Vallahi bayağı dilin.
Dürüm yap dürüm hadi.
Bayağı dilin uzamış ya. Ne dürüm yapacağım oğlum sen git lan. Git oğlum.
Ben de o zaman kendi dürümümü yapayım.
Yemin ederim seni döverim bak çocuk. Bak adama müşteriye dürüm yapıyorum bak ben seni döverim ha. Vallahi çarparım. Çık bir dakika.
Ben de dürümümü yapacağım.
Çık müşteriye dürüm yapıyorum.
Hayır dürüm yapacağım.
Çek. Sil şunu, sil şunu. Ne hale getirdi.
Ne var be?
Çarpacağım vallahi var ya ya. Hayret bir şey.
Müşteri Doritos'lu dürüm istememişti ama Doritos'lu oldu.
E sen niye atıyorsun bana Dor- Doritos'u buraya?
Keyfim dedi.
İlker şımarma oğlum bak şımarma. Döverim ha. Şımarma.
Dürüm yap bana.
Valla dürüm falan yapmam ben sana kusura bakma.
Yap işte baba ya. Bunun biri.
Tutmuş adam Fenerbahçeli forma istiyor. Utanma sen Galatasaraylısın lan. Bırak bırak müşterinin bu.
Ha.
Bırak. Ne dürüm istiyorsun sen?
Normal dürüm bildiğin.
İlker. İlk, bir dakika gel buraya gel buraya. Niye müşterinin dürümünü alıyorsun? E şimdi bir dürüm daha yapacağız.
Neyse canım çekmemişti zaten.
Oğlum Saras. İlker ne yapıyorsun oğlum sen? İlker.
Hayır da canım da çekmedi.
Oğlum cipsi açtın.
Aa Pepsi'li. Lionel Pepsi.
Ne? Oğlum cipsi açtın.
Arkamda da yazıyor.
İlker cipsi açtın cipsi. Oğlum cipsi açtın cipsi.
Evet. İlk defa mı cipsi açtım?
Oğlum köfte istedin.
Neyse bunu da canım çekmedi.
Selamünaleyküm.
Ali cipsi ya var ya, yemin ederim ya sana yapmıştım bu dürümü ya. Yemin elimden aldı dürümü ya.
Ben ne yapacağım şimdi?
Abi ne bileyim ha. Müşteri geldi hadi bakayım. Ne yapacaksın hadi. Aç.
Bir tane daha yap.
Açma şu ayranı. O hepsini açıyor ya.
Alayım mı onu elinden?
Cipsi al cipsi. Cipsi elinden al.
Hayır!
Eğer var ya o ayranı dökersen İlker var döverim seni ha.
Ne?
Yemin ederim müşterinin dürümünü aldın ha.
Ah, canıma da değsin.
Al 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 al.
Oo.
Çocuğa bak ya yemin ederim var ya bak tutmuş Galatasaray'da Fenerbahçe forması istiyor.
Haydi ben gidiyorum.
Gel buraya gel. Nereye gidiyor? Sen çocuk, yemin ederim var ya bu çocuk benim. Ya bu tutmuş Galatasaray forması Messi'nin şeyini almış. Şimdi Galatasaray forması istiyor benden.
Senin çocuğun abi.
Hayret bir şey ya. Vallahi var ya ben bu çocuğu var ya. Bir de.